Sağ kulesine aşırı hasar verdim ama adam Pekka. Pekka'lı bir deste oynuyor. Pekka Dev Goblin. Adamın destesi, oynadığı deste bu şakası söylerim size. Pekka Dev Goblin öfke atıyor bir arkadaşlar.
Adam, adamların
Sağ kuleyi aldım ama buradan devamını getireceğiz. Sağ karınca diye basarım bakalım. Sağ kuleyi her türlü alırım zaten de. Adam Dev Goblin Pekka oynuyor. Bak çok maç oynadım arkadaşlar. Çok maç oynadım bu maçtan önce. iki üç maç yenildim ama bunun gibi adama gelmedim gerçekten. Bunun gibi adama rast gelmedim. Bak Goblin sen attı. Niye böyle bir deste yapma gerekiyorsun ki? Ne gibi dertlerim vardı abicim bak. Yine böyle zaten çok kötü oynuyor adam. Bu kadar yetenekli bir oyuncu da değil yani. Bu desteği yapmış kesin bak. Bir maç önceki maçta yenilmiş. Tamam sana işte çekeyim. Senin cezan, cezanı işte senin. Sağ kuleni alayım hatta. Senin tek tek kulelerini alıp gideceğim. Adam büyük ihtimal bundan önceki maçta yenilmiş arkadaşlar. Sonra da şey yapıyor maç sonunda. Ee, niye böyle bir şey yaptı anlamadım. Gerçekten. Şimdi buradan bekleyelim. Evet atsın Pekka'sını. Şöyle cadıya basalım önce. Sonra iskeletlerimiz ölmesin orada. Valkyrie çekelim. Çekebileceğiz mi? Çekemeyiz. Adam bu atakla bana işte çekebileceğim için gerçekten. Yazık abi sana yazık ya. Büyük ihtimal bir önceki maçta bu desteği kaybetmiş Dev Goblin Pekka'ya. Sonra demiş ki bu adam oynuyorsa ben niye oynayamıyorum demiş. Yapmış desteği. Çünkü bu kadar kötü oynamasının imkanı yok bakın arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Böyle bir desteği nasıl kaybediyorsun abi ya. Yapma bunu kendine, yapma bunu kendine. Neyse bu adam toksik yapmayacağım. Acıdım daha ki olaylar gerçek olabilir. İyi diyelim sadece. Sadece yön dileyelim.